Size tekrar bir teklif gelse yapar mısınız tekrar aynı isimlerle programı?
Sanmıyorum. İyisiyle kötüsüyle o programdan çok şey öğrendim. Çünkü ben de sizin gibi çok böyle tam Oğlak Burcu disipline bir şey yaparken sadece eksik bulurlar diye değil, kendi merakımdan ya da hakikaten farklı boyutlarıyla konuları ele almayı seven bir insanım. Dolayısıyla mesela Tanzimat dönemi yapıyorsak ben Tanzimat döneminin edebi eserlerine de bakarım, tarih konularına da bakarım. O dönemde Avrupa ile ilişkiler ne olmuş, kıyaslamayı isterim. Osmanlı'daki entelektüel gelişim ne olmuş. Yani uzun lafın kısası pek çok şeyi okuyordum, araştırıyordum ve bana çok şey kattı. Programı izlerken de görmüşsünüzdür. O agresyon dozu gittikçe arttı. Çünkü onun rating getirdiğini gördüler.
Evet.
O da benim yapıma çok zıt bir şey. Çünkü ben bir, hazır cevap olmadığımı çok net bir şekilde gördüm o programda. İki, hakikaten karşımda birileri didişiyorsa ben böyle katatonik gibi donuyorum. Programdan sonra ben kendi programlarımı izlemeyen bir insanım. Şimdiye kadar hiç dönüp de izlemedim.
Evet.
Sadece sosyal medyada bazen böyle çok kısa klipler yayınlanıyor ya. Beni de tag ediyorsa birileri, aa bakıyorum. Bakınca ben tahammül edemiyorum. Gerçekten sinirleniyorum. Çünkü birisine haksızlık yapıldığını görünce sadece kendim değil, ben çok rahatsız olan bir insanım.
Evet.
Herhangi bir program olabilir bu. O haksızlığa uğrayan insanı görünce hem sinirleniyorum hem kendimi çok çaresiz hissediyorum. Çünkü o zaman hani bir şey işten geçmiş, ne yapabilirim? Geçmişte yapılmış bir şey o. Ama oradayken öyle hissetmiyordum. Oradayken o tarz öyleydi diyordum ve geçiştiriyordum. Onlar hiçbir şey olmamış gibi devam ediyordu. Ama zaten programdan sonra böyle hani lay lay lom hadi bir şeyler yapalım olmuyordu. Genellikle sabahın körü oluyordu. <laughs> Yani sabah saat altıda yedide bitirdiğimiz oluyordu programı.
Evet. <laughs>
Ya dolayısıyla oradaki tek amaç bitsin program ve evimize dönelim durumu oluyordu.